Erlik sorusuyla gelsin.
Abiniz ve Erdoğan danışmanı olan Muhammed Taha Gergerlioğlu Almanya'da muhalif insanları fişlemekten dolayı yargılandı ve ajanlık ve casusluk faaliyetleri tespit edildi. Kendisine Erdoğan'ı eleştiren muhalif kimselerin fotoğrafları atılıyordu. O da bu kimliklerini işlerini bitiririz diyerek Ankara'ya paslıyordu. Yargılanırken siz de Türkiye'den Almanya'ya uçtunuz ve mahkemede buluştunuz, bir aile buluşması gerçekleşti. Ağabeyim suçsuz, ben iddianameyi okudum, boş bu, bir şey yok içinde, incir çekirdeğini doldurmayacak şeyler dediniz. Şimdi aynı iddialarla partiniz H D P yüzlerce başka insanı suçluyor. Siz de bunu destekliyorsunuz. Yine Ergenekon kumpasında kanser hastasıyken iki bin dokuz yılında evi FETÖ'cü polisler tarafından basılan Türkan Saylan'a da demediğinizi bırakmadınız. Kanser hastası olmasına bakmadan kendisine yapılanların ne kadar güzel ve iyi olduğunu anlattınız o dönemde. Bugün FETÖ'den yargılananlara o gün göstermediğiniz merhameti gösteriyorsunuz ama soranlara da yanılmışız diyorsunuz. Konu abiniz değil de elin oğlu olunca incir çekirdeğini doldurmayacak şeyler neden birden delil oluyor? Bu iki yüzlülük değil mi? Yoksa A K P döneminizden kalan bir alışkanlık mı? Yani yarın yine yanılmışım demeyeceğiniz ne malum? Ben size seçmen olarak neden güveneyim? Kendi abisine sesini çıkaramayan adam benim insan haklarımı nasıl savunsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum ama lütfen sorunun muhatabı soruyu cevaplasın.
Öncelikle e, her kardeş farklıdır, onu söyleyeyim ama abim hakkında da bilgi vereyim. Büyük abimdir Muhammed Taha Gergerlioğlu. Almanya'da yargılandı. Ben de mahkemesine gittim. Fakat şu anda özgür, serbest bırakıldı. Herhangi bir suç bulunmadı. Bu bahsedilen yok şunu bunu bir yerlere gammazlıyordu şeklindeki iddiaların da bir iftiradan ibaret olduğu net bir şekilde ortaya çıktı. Abim şu anda ticaret yapıyor. Almanya'ya da gidiyor, geliyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Bütün bunların da bir iftira olduğu apaçık ortaya çıktı. Bu çok net. İkinci husus, Türkan Saylan Hoca ile ilgili evet ben bir yazı yazdım ve e, şu anda keşke hayatta olsa da Türkan Saylan Hoca ile burada olduğu gibi hep beraber konuşabilsek diye isterdim. Zamanında Türkiye'de başörtüsü meselesi çok yoğun bir şekilde tartışıldı ve ben de o dönem e, Mazlumder Genel Başkanıydım ve bu konuda da çok yoğun bir gayret sarf ettim. Başörtüsü yasağının insan haklarına aykırı olduğunu söyledim. Bir kadının başında başörtüsü varsa ne okuyabilir ne çalışabilir. Şu andaki zihin yapınızla düşündüğünüz zaman eminim çoğunuz saçma bir yasak diyorsunuzdur. Ama o zamanlar böyle söylenmiyordu işte. O